Ölümü düşünüyorum. O büyük yalnızlık içindeyim. Kulaklarımda duymadığım bir musiki. Kas katı kesilmişim, kalbim durmuş. Artık hiçbir şeyi görmüyor gözlerim. İçimde ne bir umut, ne yaşama zevki. Elim ayağım buz gibi olmuş. Ölümü düşünüyorum. Kulaklarımda duymadığım bir musiki. Ölümü düşünüyorum. Laleli'de bir sokaktan tabutum geçiyor. Saygı duruşunda bilmediğim insanlar. Bütün pencereler açık, biri kapalı. Kederlerim, ümitlerim, hayallerim ve gelen birkaç dost mezarlığa kadar. Sonra kadınlar, kadınlar gözleri yaşlı. Ölümü düşünüyorum. Bütün pencereler açık, biri kapalı. Ölümü düşünüyorum. Şimdi beni gömüyorlar bak. Ağlıyorsun. Ellerinde dağ menekşeleri. Hazin bir parıltı göz bebeklerinde. İçin isyanla doluyor, kahroluyorsun. Hatırladıkça geçmiş günleri, geceleri. Bir acı ki öyle büyük, öyle derinde. Ölümü düşünüyorum, ağlıyorsun. Ellerinde dağ menekşeleri. Ölümü düşünüyorum. Dediği gibi çıkmıyor Cahit Sıtkı'nın. Üzülme sevdiğim, artık ayrılıyoruz. 35 yaş duvarını aşamıyorum. İnan yokluğuma. Ben bir ölüyüm. O yalan dünyanızda, o yalan dünyanızda artık yaşamıyorum. Yıl 1961. Ya Haziran ya Temmuz. Ölümü düşünüyorum. Ölümü düşünüyorum. Üzülme sevdiğim. Üzülme sevdiğim. Üzülme. Artık ayrılıyoruz.